Thâniyesneyni, ikinin ikincisi olduğu halde. Yani iki kişiydiler. Biri Hazreti Sıddık, biri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E, iki kişi oldukları halde demek istiyor. Rabbim buyurmak istiyor. İz huma fil gâri. O, o vakit ki o ikisi mağaradaydılar. O mübarek mağara. Onun için Evliya Allah ne diyor? La tatlubillâhe fil arşir rafi'i fe innehu la, la mecde lil arşi innel, me, innel mecde lil gâri. Allah'ı yüce arşta arama diyor. Zaten Allah mekanda münezzehtir, arşta durmaz. Allah'ı arşta arama diyor. Neden? Şeref arşa nasip olacağına mağaraya nasip oldu <laughs> diyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i korumak ve barındırmak ve orada Allah'ın sekinetinin yağmasına mazhar olmak, tecellilerine mazhar olmak Sevir Dağı'ndaki <laughs> mağaraya nasip oldu. Ha, arş yücedir, keremlidir, azimdir, rafi'dir, o ayrı bir şey. Ama yani bulamayan arşta bulamaz, bulan mağarada bulur demek istiyor. Onlar mağaradaydılar. Orada Hazreti Sıddık Efendimiz baştan gireyim dedi. Belki mağarada sana eziyet veren bir haşerat. Çünkü Sevir Dağı çok akrepleriyle meşhur. Çok böcek var ısıran. Onun için dedi ben bir mağaraya gireyim. Girdi, bütün her yerdeki delikleri tıkadı. Sonra e, artık elbisesinin üstünde çıkarttı. O kadar delikler var. Hepsini tıkatmak için. Elbisesinin bir kısmıyla da efendim delikleri tıkadı. Çıktı dedi. Ya Ebu Bekir, ne bu halin dedi yani. Üstün niye açılmış? Dedi ya Resulallah işte bazı delikleri tıkatmak için bir şey bulamadım, elbisemi tıkattım falan. Ya Rabbi dedi, senden istiyorum ki Ebu Bekir'i cennette benim derecemde benimle beraber edesin. O fedakarlığını görünce. Hazreti Sıddık'a öyle dua etti. Allah Teala o zaman Cibril'i yolladı, vahyetti ki kad istecaballahu lek. Allah bu duanı kabul etti. Ebu Bekir cennette senin derecende olacak. Ya ne demek bu ya? Ne buyuruyor? İnne Allah yetecella linnâs âmme ve tecella li Ebi Bekir'in khâssa. Ebu Bekir Sıddık'ın faziletlerindendir. Allah Teala bütün insanlara mahşerde umumi tecelli edecek. Ebu, ey Ebu Bekir sana özel tecelli edecek. Tek tecelli sana. Sana mahsus. Ente evvelu men yedhulul cennete min ümmeti. Ya Ebu Bekir, ümmetimden cennete girecek olanların ilki sensin. İlki sensin. İşte hayırda ilk olursan, hizmette ilk olursan, önde olursan orada da önde olursun. Malınla, canınla, fedakarlık, İslam için, din için, Allah için. Bu ayrı bir şey yani. Hazreti Sıddık'a nasip olan hiç kimseye nasip olmadı. Hiç kimse.
Onun için Hazreti Ömer Efendimiz'e yani Ebu Bekir Sıddık hakkında konuşuluyordu falan da radıyallahu teala ne buyurdu? Vallahi Ebu Bekir'in bir gecesi bir günü Ömer'in tüm ömrüne değişmem. Ömer'in tüm ömründe yaptığı bütün ibadetler, kazandığı bütün sevaplar ve faziletler Ebu Bekir'in bir gecesine feda ederim. Veririm yani. Neden? O mağaradaki gece, o mağaradaki gün, o hicretteki gün, gündüz var ya hicret günü. O kimsenin olmadığı zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaptığı hizmetler ve yardımlar. İşte onun için Hazreti Ömer ki ondan sonraki en büyük insandır ama yine feda ediyorum diyor. Bütün amelimi veririm bir gecesine diyor. Sen nasıl Hazreti Sıddık'a yetişeceksin? Radıyallahu teala. Şiiler Hazreti Ebu Bekir'i sevmezler. Sevmedikleri gibi de bir de ne derler? Derler ki Peygamberimiz için sallallahu aleyhi ve sellem onu niye geri bıraktı da önden göndermedi? Giderse Medine'yi karıştıracak, fitne yapacak diye yanında sakladı ki kontrolüm altında olsun diye. Böyle bir zındıklık olur mu ya? <laughs> Hazreti Ebu Bekir. Kur'an onu methediyor. Ayet var ya. İkinci ikincisi. Mağaradaydılar. İzze kulli sahibi. Arkadaşı bak, sahip arkadaş. Resulullah Efendimizin sah sahabe de buradan geliyor. Aynı kök, kök. Sohbet kökünden geliyor. Sahabe, ashab, hepsi sahip, arkadaş. Yani Türkçe'de sahip, malın sahibi yani maliki gibi görülüyor da esas lügatı Arapçadan gelme bir kelimedir. Arkadaşlık manasındadır. Sohbet, birliktelik demektir. Ashab arkadaşlar. Arkadaşına diyordu. Peki bu kadar sahabe var, yüz bin küsur. Ama hiçbiri hakkında Kur'an'da sahabesi olduğuna dair bu kelime kullanılmış mı? Kullanılmamış. Bir tek Hazreti Sıddık'a. Onun için bir adam mesela dese ki Hazreti Ömer sahabe değildi. Sahabi değildi dese kafir olmuyor. Tabii manyak oluyor ayrı da <laughs> yani o şimdi Hazreti Ömer sahabi değildi. Deli misin yani? Ama neyse kafir olmuyor. Dese ki Ebu Zer-i Gıfari sahabi değildi. Kafir olmuyor. Ama Ebu Bekir sahabi değildi dese kafir oluyor radıyallahu anh. Neden? Ayette sahibi dediği için isim var. İki kişinin birisi de o olduğu kesin. Şialar da kabul ediyor onu. Mağaradaki kimdi desen Ebu Bekir'di diyorlar. Ama arkadaşına diyordu ki la tehzen, üzülme innallâhe ma'ana. Allah bizimle beraber. Niye öyle diyorlar? Ebu Bekir diyor onun yanına zorla gitti diyor. Onu zorla alıkoydu ya, o önce gitmek istiyordu. Onu zorla alıkoydu diyor, yanında kontrol altında tutmak için. Ondan sonra da mağarada yakalanacağını anlayınca Ebu Cehiller kapıya kadar geldi. Ebu Bekir canının derdine düştü.
Onun için ona diyor ki üzülme. Yahu arkadaş, diyor ki Ebubekir radıyallahu anh, kanlar içinde kaldı eli parmağı ya. Mağaranın içinde bütün her tarafı şey diyeyim diye onu soktu akrep. Eline böcek soktu. Ondan sonra kanıyordu. Helenti illa isbahun demiti ve fî sebilillâ mâ lekîti. Sen Allah yolunda kana bulandın. Sen ey gidi parmak ne konuşuyorsun diye o şiirler okuyordu, parmağına söylüyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kılına zeval gelmesin diye bütün elbisesini çıkarttı. Her şeyini feda etti. Bazen sırtına alıyordu sallallahu aleyhi ve sellem'i. Onun üzülmesi ne içindi? Ben kendi adıma üzülmüyorum. Ben ölürsem bir Ebubekir ölür. Sen helak vefat edersen ümmet helak olur ya Resulallah diyordu. Sen nasıl dersin ki efendim kendi derdine düştü de onun için üzülme diye Allah ona söylüyor. Arkadaşına ne diyordu? La tehzen. Mahzun olma. İnnallâhe me'ana. Allah bizimle beraber. Yine Hazreti Sıddık duramıyor. Çünkü geldiler üstten adam geldi. Birisi mağaranın kapısına geldi. Mağaranın kapısına doğru işiyor. Çıkarttı bilmem nesini. Gavur, zındık, müşrik. Hazreti Ebubekir zannediyor ki bizi görüyorlar, sezdiler, mağarayı tespit ettiler, etrafımızı sardılar yani. Biliyorlar zannediyor. O zaman Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, <laughs> bunlar bizim mağarada olduğumuzu bilseler yani biz mağaradan görüyoruz. Böyle açı, açıp önünü başını buraya işer mi? Yani gavur da olsa eski gavurlar kaliteli gavurdu yani, böyle açıp da milletin içinde işemezdi şimdiki gavurlar gibi. Yani demek istiyor ki hiç farkında değiller bizim, sen rahat ol. O diyor nasıl rahat olayım? Ayaklarına baksa, biri ayağına baksa bizi görecek. Mağaranın bir de üst tarafı var, böyle gelmişler. Oradan mağaranın içi gözüküyor. <laughs> Ayağına baksa bizi görecek ya Resulallah. Üzülme, Allah bizimle beraber. Ma zannuke bisneyni illâhu sâlisihuma. Ya iki kişi hakkında ne kötü düşünüyorsun ki yani bize bir şey olur diye. Ne üzülüyorsun ki üçüncümüz Allah'tır. Celle Celaluhu. E dayanamadı. Susuz oldu, hararet bastı, panikledi. Radıyallahu teala. Dedi ona, mağara küçük bir mağara ama böyle altına doğru çıkış var. Dedi git şu tarafa doğru, oradan bir su geliyor. Oradan içersin. O mağarada orada da hiç su yok. Gitti baktı oradan bir küçük hark açılmış su akıyor. Bal gibi, serin. İçti dedi ya Resulallah. Bu su nereden geldi? Dedi Allah sana cennetten bir hark açtı. Oradan istediği yere Allah hark açar. Oradan iç, sen, iç, sen içesin diye. Dedi ya Resulallah ben içesim diye. Sen ben o kadar şey miyim ya? Allah bana o kadar Celle Celaluhu ikram mı etti bana? Ben kimim ki bana böyle ikram etti? Ya Ebu Bekir, sen kimsin? Sen bilir misin sen?
Vallahi la yedhulul cennete mubghiduke velev kâne amelu amele seb'îne nebiyyen. Seni sevmeyen yetmiş peygamber kadar ibadet yapmış olsa cennete girmeyecek. Radıyallahu anh. Bu dinin temelinde o var. İlk Müslümanlıkta o var. Hep ikinci, hep ikinci. Müslüman olmakta ikinci, mağarada ikinci, mihrapta, imamette ikinci, halifelikte ikinci, vefatta yanına gömülde ikinci, ikinci, ikinci. Resulullah birinci, sallallahu aleyhi ve sellem o ikinci. Radıyallahu teala. Bunları sevmeyen insanlar nasıl Müslüman olabilir? Nasıl Müslüman? Değiller zaten Müslüman. Takiye yapıyorlar Müslümanız diye. Yahudinin tuzağına düşmüşler. Allah şerlerinden muhafaza eylesin.